Evet sevgili izleyenler, Yalvaç'ın Kumdanlı köyündeyiz. Ramazan Bey'e konuk olduk. Evet Ramazan Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben 1966 Kumdanlı, Yalvaç doğumluyum. Burada çalışmaktayım Kumdanlı'da. Hayvancılıkla, tarımla uğraşıyoruz. Bu 2014'te ben vallahi çobancılıktan Allah nasip etti muhtarlığa başladık. Bu ikinci dönemim. Tabii bir önce 2009'da mahalle muhtarıydım. Bu üçüncü yani. Şimdi yani burada hayatımızı sürdürüyoruz yani. Durumumuz bu yani.
Kumdanlı köyünden bize kısaca bahseder misiniz?
Kumdanlı köyü 1300 nüfusu var. Köy iki tane okulumuz var. Yani ama okullar birleşti şimdi. Tabii nüfus zamanla gençlik kalmadığı için okulumuz var. 135 falan öğrencimiz var. Bir sağlık ocağımız var. Bir halk kütüphanemiz var. Vallahi işte geçim kaynağı hayvancılık, tarım, meyvecilik. Bunlarla yani geçim kaynağımız bu yani bizim.
Evet, köy için yapmış olduğunuz ve yapacağınız çalışmaları anlatır mısınız?
Şimdi köyümüzde bizim bir sanayi mahallemiz vardı. Oranın kanalizasyon sorunu yoktu, orayı çözdüm. Yukarı mahalle çok berbattı, araç girmezdi. O yollarımı yaptım. Su sorununu dedim, az önce de söyledim, %90'ını çözdüm. Ha, yapacaklarımız da var. Daha eksiklerimiz var yani, bitmiş değil yani. Yollarımız var. Bir pazar yerim vardı. Yani büyüklerime yenek yardımcı olurlarsa özel idarenin desteğiyle bir pazar yeri sorunum var. Pazar yerinin sorununu çözdüm ama yerini alamadım. Biz kütüphaneye yer verildi. Orası da geçmişte kütüphanenin yeri olunca biraz sıkıntılı ama tabii sayın büyüklerimize yani o sıkıntıları çözerlerse daha da çok memnun olacağım yani. Durum böyle.
Bugün bize vakit ayırdığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Sayın vekillerimize, Cumhurbaşkanımıza, özel idareye, ilçe başkanına, il genel müsteşarlarına hepsine çok çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey var. Şimdi köylere eşit değil de ben şunu istiyorum. Köyler gezilsin. Kimin ihtiyacı varsa, hangi köyümüzün varsa onlar yapılsın. Ben bunu istiyorum. Ha yani daha da işi olsun. Hepinize çok teşekkür ederim yani.
Sağ olun.